Merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde E L K kafa fenerini tanıtmıştım ve tanıttıktan sonra da bir arkadaşımıza bu feneri hediye etmiştik canlı yayında. Fener arkadaşımıza ulaştı. Kendisi de sağ olsun ufak bir e, test videosu yolladı. O test videosuna şimdi hep beraber bir göz atalım bakalım neler olmuş.
Selamlar Kürşat Bey. Kafa feneri elime ulaştı. Şu an köyde deniyorum. Şöyle suya tutuyorum. Çayı net bir şekilde görüyorum. Dar atımda bayağı etkili. Karşı tarafa tutuyorum şöyle. Karşıdaki arazileri gösteriyor mu? Ben telefon kablolarını, elektrik kablolarını görebiliyorum. Fenerin şöyle tahmini bir dört yüz e, metrelik atımı var.
Evet, şimdi e, gördüğünüz e, test videosunu bayağı da karanlık bir ortam var, köy ortamı. E, bayağı da güzel mesafe alıyor. Hani e, dar atım var. Yani benim haricimde de birilerinden e, duymanız benim için de güzel arkadaşlar. Kafa feneri bu şekilde. E, inşallah ihtiyacı olan birileri de bildiğiniz üzere zaten ilgili videonun altında linki var. Oradan satın alımını yapar arkadaşlar. Teşekkür ederim.